Çıplak heykeller yapmalıyım. Çırıl çıplak heykeller. Nefis rüyalarınız için. Ev önümden geçen aksakallı kasketli. Yırtık mintanından adeleleri gözüken dilenci. Sana önce şiirlerin tadını kitaplardan tattırmalıyım. Resimlerden duyurmalıyım. Resimlerden. Şu olan çocuğuna bak fırça sallıyor kokmuş manifaturacının ayağına. 400 bin tekliğinden 10 kuruş verecek. Ne güzel kaşların var, ne güzel bileklerin. Helen ne ellerin var, ne ellerin. Söylemeliyim. Yok, yok, meydanlarda bağırmalıyım. Bu küçük güllerin buram buram tüttüğü Anadolu şehri kahvesinde kiraz mevsiminin sevişme vakti olduğunu. Resimler seyrettirmeli, şiirler okutturmalıyım baygınlık getiren şiirler. Kiraz mevsimi, kiraz. Küfelerle dolu pazar. Zambaklar geçiriyor bir kadın. Bir kadın bir bakraç yoğurt götürüyor. Sallıyor boyacı çocuğu fırçasını. Belediye kahvesinde hala o eski, o yalancı, o biçimsiz Bizans şarkısı. Sana nasıl bulsam, nasıl bilsem Nasıl etsem, nasıl yapsam da meydanlarda bağırsam, sokak başlarında sazımı çalsam. Anlatsam şu kiraz mevsiminin para kazanmak mevsimi değil, sevişme vakti olduğunu. Bir kere duyursam, hele güzelliğini, tadını. Sonra oturup hüngür ağlasam, boşa geçirdiğim, bağırmadığım, sustuğum günleri. Mezarımda bu güzel, uzun kaşlı boyacı çocuğun oğlu şiir okusa, Karacaoğlan'dan, Orhan Veli'den, Yunus'tan, Yunus'tan.